Düzce'de mevsimlik tarım işçilerini taşıyan minibüsün şarampole devrilmesi sonucu üçü ağır olmak üzere toplam yirmi dört kişi yaralandı. Ş A'nın kullandığı altmış üç A E U dokuz yüz otuz iki plakalı minibüs, Cumayeri ilçesi Harmankaya bölgesinde kontrolden çıkarak şarampole yuvarlandı. Olay yerine sağlık, jandarma, itfaiye ve İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ekipleri hızla sevk edildi. Ancak bir ambulansın yoldaki kamyon tarafından engellendiği, yol verilmediği tespit edildi. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri D yüz karayolunda bir kamyonun yaralanan kişiyi taşıyan ambulansa yol vermediği görüntülerin sosyal medyada yer alması üzerine harekete geçti. Araç plaka bilgisinden kimliği tespit edilen sürücüye Karayolları Trafik Kanunu'nun ilgili maddesi gereğince altı yüz doksan lira idari para cezası kesildi. Görüntüleri kamuoyuyla paylaşan Düzce İl Sağlık Müdürlüğü sürücülerden daha duyarlı olmalarını istedi.